Hepinize merhaba arkadaşlar. Hiç bakmadım yeni aldığım şeyi. Şimdi sizlerle beraber bakacağım. Dükkandayım. Heh. <clears throat> Yok, bunu demeyeyim, abone olmazsınız. Güne başla. Acaba patateslere ne oldu? Demedim. Aa, daha hızlı. Uyuyor ya çakal. Geliyor geliyor. Gelme gelme, yok. Sana yok. <laughs> Lan bir de iki tane istiyor, çakala bak. Ver şunları. Önce şu adama vereceğim, iki tane istiyor. Aa, iki tane de çok veriyor galiba. Al. Bekle. Balina kadın gelmiş. Al. Balina kadın biraz bekle. Al. Alayım şunları, sonra oyun vermiyor. Tam dur balina abla. Al. Oo, adam. Adam değil, bayan. Size yetiştirebilirim. Ver. 3 tane verdi. Kapat. Amcaoğlu bekle. 56 saniyem var. Şu amcaoğluna vereyim önce. Fakir dayı gelmez. Ya ben hep Exo Alperen'in sözlerini söylüyorum. Exo Alperen kızmaz. Allah'ım. <laughs> 40 saniye. Al be. Oo, adam. Bu cidden adam.
Tam bekle be. Kızma kızma, dur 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 dur. Al. Oo. 13 saniye. Al. Paralar. 10. Tamam tamam tamam. İyiydi. İyiydi. Bugün iyiydi. 63. 177. 32 daha verdi. Yani veriyor. Franco. Arkadaşlar reklam izlemem gerek. Biraz daha para gelsin diye. Aa, 32 gelince 100'e ay 200'e falan geliyorum. Yay. Ver pa, ver pa. Ver lan. Lan. Oyun dondu. Oyun dondu. Heh. Kaç param oldu benim? Bakayım. Yok, demedim onu. Demedim. İlla şunu beklemeyeceğim. Heh. Yok. Yok. Arkadaşlar yanlışlıkla düşürdüm, kusura bakmayın. Meyve suyunu alayım mı? Yok, 9 liram kalıyor, olmaz. Çık. No. Şu patatesleri de ver abla. Abla ne? Geliyor. Arabici geliyor. Sen de ol. Şu döner de ol. Ya da döner de olmasın, gerek yok. <clears throat> Hadi şurada olsun. Lütfen de ol. Arabici dur be. Al. Oo, adamsın. Ya iki tane istiyor. Oha, 4 tane var.
Al. Oo, tam altında verdi. <laughs> Dur, dur, dur. Al. Al bir tane daha. Dur tamam kardeş dur. Al. Al. Çok acele etmeye çalışıyorum be. Al al. Allah bir tane daha verdi. 30. Şunları biraz kes. Al. Oo. 2 saniye bitti. Demek ki öyle. Lan duman çıkıyor. Oo! 70 lira kazandık be. Arkadaşlar bir de bu videoda biraz şey olabilir. Ama 15 dakika 8 dakika olmuş. Yani daha biraz daha var. Bir 1000 olmayı bekleyeceğim. Ondan sonra meyve suyu falan alacağım. Kimse gelmesin. Daha açık değiliz. Açık. Aa, başka arabacı geldi. Hadi sen biraz da. Hadi. İki kişi geldi. Hadi dol. Ha, tamam doldu.
Patates veremiyor. Oo, verdi verdi verdi, vereceğini verdi. Dur abi, dur dur. Al. Hayır ya. Al seni hiç kızdırmadan. Lan ona değildi. Al. <sighs> Vallahi çok mal çocuk gel. Mal çocuğa vereyim. Oo. Of, hadi hadi arkadaşlar, yaparım ya cidden. Of. Lan. Dur abi. Dur abla. Oo, tam altında verdi. Olmadı. Neyse hadi, güzeldi yani. 69 334 daha geldi. Arkadaşlar ya da ben buraları durdurayım, siz izleyin. Arkadaşlar reklamı geçtim. Şimdi burası var. Yine durdur. Ha tamam. 103 geldi. Arkadaşlar 400 olacağız.
Bakayım ne alabiliyoruz. Eti canga. Yine meyve suyu alabiliyormuşuz bir de. Hadi ne ala? A3 3 tane şey alabiliyoruz. Meyve suyu o ne? Ya şu ortadaki ne bilenler var mı şu ya? O ne? Dur. Ha, Yiğit Aras arıyor. Efendim. Ödevim bitti mi?
Sonunda.
İki sayfam kaldı. Banyo da yapacağım.
Ödevim bitti de. Daha önce bitti. Kaç dakika önce bitti biliyor musun?
Kaç?
41 dakika önce bitti.
Lan niye aramıyorsun o zaman? Bir şey diyeceğim. Ben şimdi döner efsanesi çekiyorum da. Bir dakika. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar şimdi döner efsanesi çekecektim de annem banyoya geldi. Yiğit Aras'a da yüklettim. Konuştum az önce. O zaman ben bu video bu kadarlık olsun. Yiğit Aras'ı arayacağım. Videoyu başlatacağım. Döner efsanesi 3'ü göndereceğim. Hadi BY arkadaş.